Johnny Depp ile eski eşi Amber Heard'ün ABD'nin Virginia kentinde görülen iftira davası devam ediyor. Günler, haftalar ilerledikçe de Depp ve Heard'ün özel hayatlarının ayrıntıları da ortaya seriliyor. Bugün de bunlara, çiftin ortak tuttuğu günlük ve oraya yazılan aşk notları ortaya çıktı. Davanın dünkü duruşmasında Johnny Depp ile Amber Heard'ün birlikte tuttukları, el yazısıyla kaleme aldıkları günlükten satırlar okundu. Tanık kürsüsünde oturan Heard'ün eski eşi hakkında o dönemdeki duyguları da bu şekilde ortaya çıktı. Amber Heard, dünkü duruşmada çapraz sorgudaydı. Depp'in avukatı Camille Vasquez'in sorularına yanıt verdi. Vasquez, salondakilere Amber Heard'un eski eşiyle birlikte tuttuğu günlüğe yazdığı satırları yüksek sesle okudu. Bunlardan biri Heard'ün, 2015 yılının Mayıs ayında yani daha yeni evli oldukları dönemde yazdığı satırlardı. Deftere el yazısıyla şunları yazmıştı Heard: gerçek aşk, sadece tutkunun çılgınlığını ya da huzurun verdiği güveni seçmekle ilgili değil. Bu, her ikisine de sahip olmakla ilgili. Ben sende dostluğu ve saygıyı gördüm. Ama hala seni parçalarına ayırmayı, yutmayı ve tadına varmayı istiyorum. Bu satırların okunmasından sonra Johnny Depp'in avukatı Camilla Vasquez'in sorularına Amber Heard, bu satırların eski eşine yazılmış bir aşk notu olduğunu söyleyerek yanıt verdi. Amber Heard, önceki günkü duruşmada Johnny Depp'in balayında bile kendisine şiddet uyguladığını ileri sürmüştü. Fakat buna tezat olarak Heard'ün, 22 Temmuz'da günlüğe, "Benim kocam, benim mutlu balayım" yazdığı satırlar da duruşmada hem gösterildi hem okundu. Eski çiftin birlikte tuttuğu günlüğün, 1 Ağustos 2015 tarihli sayfasında da Heard'ün, "Sana ne kadar büyük hayranlık duyduğumu söylemek için sabırsızlanıyorum. Daha muhteşem bir balayı hayal edemezdim" satırları yer alıyor. Bundan bir gün sonra yazılan satırlarda da Amber Heard, Depp'i ne kadar özlediğini satırlara döküp ondan, sıcacık, sevgi dolu koca olarak söz ediyor. Ortak günlüğün sayfalarına yapıştırılmış bir de fotoğraf yer alıyor. Çiftin Avustralya'da olduğu sırada çekilen bu fotoğrafta, Heard ile Depp bir teknede birbirlerine sarılmış olarak görülüyor. O karede Depp'in parmağındaki sargı da dikkat çekiyor. Yani bir başka deyişle bu fotoğraf, Depp'in parmağını yaraladığı o büyük kavga sonrasında çekilmiş. Günlükteki satırların okunmasından sonra avukat Vasquez, Heard'e bunun bir aşk günlüğü olup olmadığını sordu. O da bu soruya, evet diyerek yanıt verdi. Amber Heard bu günlüğü aşkının ifadesi olarak kullandığını ve iletişimlerinin bir parçası olduğunu ama daha da önemlisi kendisi için kocasıyla arasındaki barışı beslemenin bir yolu olduğunu ekledi. Avukat Vasquez, Heard'e bu günlüğü, aynı zamanda yaptıkları yüzünden Johnny Depp'ten özür dilemenin bir yolu olarak görüp görmediğini de sordu. Heard de buna karşılık olarak, kavgalardan sonra özür dilemenin önemli olduğunu söyleyerek yanıt verdi. Günlükte Heard'ün, 17 Ağustos 2015'te deftere yazdığı, "Lanet olsun, seni seviyorum Johnny. Sonsuza kadar sana bağlıyım. Bunu düzeltmeme izin ver, bunu hak ediyorsun. Sana ihtiyacım var. Sen benim köşe taşımsın, benim kalbim, her şeyimsin. Kavga etmemizden nefret ediyorum. Seni her şeyden çok seviyorum, seni seviyorum, sana ihtiyacım var" satırları da yer alıyor.
Bu arada duruşmada Depp'in avukatları Amber Heard ile James Franco'nun asansör görüntülerini de gözler önüne serdi. Görüntülerde Heard, Depp ile evliyken yaşadığı evin asansöründe James Franco ile birlikte görülüyor. Asansörün güvenlik kamerası tarafından çekilen görüntülerin gün ışığına çıkmasının ardından Heard, Depp'in şehir dışında olduğu o gece Franco'nun kendisini ziyarete geldiğini söyledi. Heard, Depp'ten gördüğü şiddet yüzünden panik atak geçirdiğini, uyumakta güçlük çektiğini, Franco'nun da kendisine yardımcı olmak için evine geldiğini anlattı. Depp, Amber Heard'ün kendisiyle evliyken James Franco ile kaçamak yaptığını da ileri sürmüştü. Heard de buna karşılık, Depp'in aşırı kıskanç tavırlar sergilediğini savunmuştu. Bu arada Johnny Depp'in avukatı Camille Vasquez, Amber Heard'ün çapraz sorgusu sırasında başta çarpıcı iddiaları da gündeme getirdi. Vasquez, Heard'e 2009 yılında birlikte olduğu sevgilisi Tasya Van R'e şiddet uygulayıp uygulamadığını sordu. Heard de bunun üzerine, birlikte olduğu hiç kimseye şiddet uygulamadığını savundu.